Esra Erol'da Fatih Aydın son yolculuğuna uğurlandı. Cenazede duygu dolu anlar yaşandı. Annesi Rabia Aydın bayıldı. Esra Erol gözyaşlarını tutamadı. Türkiye'nin haftalarca gündeminden düşmeyen Fatih Aydın olayı bugün acı bir törenle son buldu. Geçtiğimiz günlerde metruk bir binada cansız bedeni bulunan ve otopsi sonucunda kimliği kesinleşen Fatih Aydın memleketi İstanbul'da toprağa verildi. Cenaze töreninde yaşananlar ise herkesi derinden etkiledi. Fatih Aydın için düzenlenen cenaze töreni sabah saatlerinde İstanbul'un Bahçelievler ilçesindeki Merkez Camii'de gerçekleştirildi. Törene ailesi, yakınları, mahalle halkı ve Esra Erol ve program ekibi katıldı. Öğle namazının ardından kılınan cenaze namazında gözyaşları sel oldu. Rabia Aydın dayanamadı, baygınlık geçirdi. Törenin en yürek burkanlarından biri de anne Rabia Aydın'ın feryatları oldu. Oğlunun tabutu cami avlusuna getirildiği anda sinir krizi geçiren anne baygınlık geçirdi. Yanında bulunan kadınlar ve sağlık görevlileri Rabia Aydın'a ilk müdahaleyi yaptı. Ambulansa alınarak bir süre müşahede altında tutulan Rabia Aydın daha sonra törene tekerlekli sandalye ile katılmaya devam etti. Anne Aydın'ın oğlum bu muydu beklediğimiz son, sana kıyanlar rahat uyumasın diye haykırdığı duyuldu. Bu feryat üzerine katılanların yüreği dağlandı. Esra Erol gözyaşlarını tutamadı. Fatih Aydın'ı aylarca arayan ve olayın televizyon ekranlarına gündeme taşınmasına büyük rol oynayan Esra Erol da cenazeye katıldı. Gözleri dolu şekilde cami avlusuna gelen Esra Erol, Fatih'in tabutuna sarılarak dua etti. Biz seni bulmak için elimizden geleni yaptık Fatih sözleri törendeki herkesin gözlerini doldurdu. Program ekibi de taziyelerini sunarken oldukça üzgün oldukları görüldü. Kuzenler cenazeye katılmadı. Fatih Aydın'ın ölümündeki şüpheli konumunda olan ve daha önce de çelişkili açıklamalar yapan, dikkatleri üzerine çeken kuzenleri cenazeye katılmadı. Aile yakınlarının cenazeye gelmemeleri ise cami avlusunda bulunan vatandaşlar arasında tepkiyle karşılandı. Bazı akrabalar şimdi neden yoksunuz diyerek kuzenlere sitem etti. Cenaze törenine sadece aile ve yakın çevre değil, Fatih Aydın olayını yakından takip eden çok sayıda vatandaş da katıldı. Cami çevresinde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Basın mensuplarının da takip ettiği törende mahalle sakinleri Fatih'in ne kadar sevilen biri olduğunu ve herkesin bu olaydan büyük etkilendiğini dile getirdiği görüldü. Cenaze namazının ardından Fatih Aydın'ın cenazesi dualar eşliğinde Bahçelievler'deki mezarlığına götürüldü. Mezarlıkta duygu dolu anlar yaşandı. Tabut toprağa verilirken hakkını helal et Fatih sözleri yankılandı. Aile üyeleri ve dostları gözyaşlarıyla tabutun başında dua etti. Esra Erol bu dosya kapanmadı dedi. Define işleminin ardından kısa bir açıklama yapan Esra Erol olayın peşini bırakmayacaklarını söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.